Merhaba, ben İkbal ve Ikuinen Taistelu'nun 3. bölümüne hoş geldiniz. Hadi hep birlikte başladığımız mücadelemize kaldığımız yerden devam edelim. Bugün ben sizlere anne olduktan sonra sıfırlanan, hem biyolojik hem de fizyolojik olarak tamamen değişen beynimi ve o değişen beynin içindeki beni çocuğum ile birlikte nasıl yeniden inşa etmeye başladığımdan bahsetmek istiyorum. Çünkü hepimiz biliyoruz ki anne olmak sadece bir bebeğin dünyaya gelmesi değil, bir annenin de yeniden doğuşu demek. Benim başladığım bu mücadele tamamen başka bir mücadeleye evrildi. Ve bu yolculuk aslında sadece çocuğumla değil, içimdeki çocukla da devam ediyor. Bugün sizlerle bu mücadeleyi, beynimizin değişimini, sorularla dolu o yolculuğu ve insan olmanın bitmeyen arayışını konuşacağız. Herkesin annelikle ilgili kendine göre bir düşüncesi vardır. Bazen ben de anneliği düşündüğümde aklıma hep aynı şey geliyor: Mücadele. Ama bu öyle bir mücadele ki sadece bir anne olmanın değil, bir insan olmanın, bir insan kalabilmenin mücadelesi. Daha iyi bir insan olmaya çalışmanın, her seferinde içimizde bulduğumuz eksikliklerle yüzleşmenin ve belki de sonunda o eksikliği kabullenmenin mücadelesi derdim ilk başlarda. <laughs> Çünkü böyle düşünüyordum ama zaman geçiyor, yanındaki o küçük insan ilk adımlarını atıyor, gözlerinin içine bakıyor ve bir soru soruyor. İşte o an fark ediyorsun ki bu mücadele sadece kendinle ilgili değil. Çünkü yanında bu dünyaya dair hiçbir fikri olmayan küçücük bir insan var. Ve bir anda kendini tam olarak neyin eksik olduğunu bulmaya çalıştığın bir yolculuğun içinde buluyorsun. Onun meraklı gözleriyle dünyaya yeniden bakarken bir yandan da kendi üç dünyana bakıyorsun. Bir yandan ona hayatı anlatmaya çalışırken aslında hayatı ilk defa anlamaya başlıyorsun. Geçen bölümde bahsetmiştim. Anne olduğunda beynin bile değişiyor. Yollar yeniden çiziliyor, tek yönlü sokaklar dev otobanlara dönüşüyor. İşte o değişim bu yolculuğun aslında bedensel ve ruhsal bir parçası. Çünkü orada artık sadece sen yoksun. Orası artık sadece senin düşüncelerin, senin korkularınla sınırlı değil. O zihnin içinde şimdi hayata dair hiçbir fikri olmayan ama sınırsız bir meraka sahip birinin gözleri, soruları, hayalleri de var. Ve onunla beraber dünyayı yeniden anlamaya çalışırken beynin de kalbin de bakış açın da dönüşüyor.
Bazen onun meraklı bakışlarıyla dünyaya bakarken kendi üç dünyana da bakmaya başlıyorsun. Ve ona hayatı anlatmaya çalışırken aslında ilk kez hayatı anlamaya başlıyorsun. Mesela 2021 senesinde bir gün kızım gelip bana diyor ki, "Anne, penguenler yumurtluyor ve popişlerinin altına koyup onu sıcak tutarak bebişin yumurtadan çıkmasını sağlıyorlar. Sen de mi beni yumurtladın? Ben de mi öyle yumurtadan çatlayarak çıktım?" dedi. İlk anda gülümsedim ama sonra kendi kendime bu soru sadece onun değil, senin de sorundu. Çünkü hayatın en temel sorularını unutmuşuz biz. Nereden geliyoruz? Nasıl oluşuyoruz? Neden varız? Bence insanlar olarak sadece doğup büyüyüp, karnımızı doyurup bu dünyadan sessizce göçmek için buraya gelmedik. Çünkü merak ediyoruz, sorguluyoruz, anlamaya çalışıyoruz ve tam da bu yüzden çocuklarımızın sorduğu her soru bizim içimizde bir kapı açıyor. Çünkü onlar daha unutmadan soruyorlar. Bizimse belki cevabını hiçbir zaman bulamayacağımız soruları çoktan içimizde bir yerlere gömmüşüzdür. Ama çocukların en güzel tarafı da bu işte. O kapıları bize yeniden açtırıyorlar. Bizi hayata, varoluşa, insan olmaya dair en basit ama en derin sorularla yüzleştiriyorlar. Ve biz onlara soruların cevaplarını açıklamaya çalışırken aslında ilk defa kendimiz ne dediğimizi gerçekten anlamaya başlıyoruz. Bir diğer şey de, siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama şimdiki nesil bize göre çok şanslılar. Çünkü çok daha temkinli, özenli bir şekilde büyüyorlar. En basit örnek çizgi filmler. Çizgi filmler bile onlar kendilerini anlayabilmesi için yapılıyor. Mesela Inside Out. Kızımla birlikte izledik ve onu izledikten sonra ağladığı veya kızdığı zaman bana "Anne, şu an üzgünüm çünkü içimde üzüntü düğmeyi ele geçirdi" diyebiliyor bana. Böylece kendi hislerini anlıyor ve o hislerin bir adını koyuyor, anlatabiliyor. Ben çizgi filmin ilkini izlediğim zaman da etkilenmiştim. Ama ikincisini izlerken çok ağladım. <laughs> Özellikle de o tedirginlik hissinin Riley'nin beynindeki düğmeyi ele geçirdiği o sahne var ya. Ve kızım bana dönüp "Anne ne oldu?" dedi. Ama ben cevap veremedim. Çünkü o an anladım ki bir çizgi filmle içimdeki çocuğa sarılıyordum. Sebebi bir bakıyorsun biz çocukken içimizdeki olup biteni anlatacak bir dilimiz bile yoktu. Ama şimdi çocuklar duygularını tanıyabiliyorlar, ifade edebiliyorlar. Onu ifade ederken yeni sorular soruyorlar.
Ve çocuklar soruyor, biz bazen cevaplıyoruz, bazen cevapsız kalıyoruz. Ve tam o anda çocuğun merakıyla kendi merakımız kesişiyor. İşte mücadele orada başlıyor. Hem onun dünyasını aydınlatmaya çalışırken hem de kendi karanlık noktalarımıza ışık tutmaya çabalarken. Bazen kızıma bakarken ben onun yaşında bu kadar meraklı mıydım acaba diye düşünüyorum. Yoksa meraklıydım da bulunduğum zaman, toplum benim merakımı mı öldürdü, köreltti diye düşünüyorum. Ama yine de ben kızımın yaşındayken onun gibi fikir yürütebildiğimi, onun gibi düşünebildiğimi, onun gibi sorgulayabildiğimi hatırlamıyorum. Çünkü bazen beni öyle ilginç yerlerden vuruyor ki. Mesela başka bir gün de gelmiş yanıma, anne, kadınların memesi var. Çünkü bebekleri besliyorlar. Peki erkeklerde niye var bu dedi. Mesela bu benim hiç <laughs> düşünmediğim bir şeydi. Hiç düşünmemişim, hiç sorgulamamışım bunu ben. Sonra oturdum, araştırdım, baktım, buldum, öğrendim, çizdim ve anlattım. Birlikte yeniden öğrendik. Ben onunla öğrendikçe heyecanlanıyorum. O ise öğrendikçe dünyası büyüyor. Ama her seferinde yeni bir soru geliyor. Çünkü hayat sorularla yürüyen bir yolculuk aslında. O soruyor, ben cevap bulmaya çalışıyorum. O soruyor ve ben merak etmeye başlıyorum. Ben onunla beraber merak duygusunun ne olduğunu öğrendim. Nasıl merak edilir, nasıl bir şey sorulur, sorgulanır, anlamaya çalışılır, bir şeye anlam yüklemeye çalışılır. Onun sorduğu soruları ben not almaya başladım artık. Çünkü öyle bir ilginç ilginç sorular soruyor. Mesela bir gün gelmiş, biz niye varız? İnsanlar niye var? Sonra oturuyoruz beraber, soruların cevabını bulmaya çalışıyoruz. Mesela penguen sorusunda hayır ben seni yumurtlamadım, sen yumurtadan çıkmadın diye cevap verdiğim zaman peki ben <laughs> nasıl oluştum o zaman? Ne şekilde ben senin karnına girdim de öyle karnın büyüdü ve ben senin karnından çıktım? Nasıl girdim ben senin karnına? Sonra oturdum, bak kızım işte annenin karnında yumurta var ve babadan bir tane kurtçuk geliyor. O kurtçukla yumurta birleşiyor ve sen oluyorsun ve o yüzden de sen bizim ortak çocuğumuzsun. Bu şekilde anlatıyorum.
Ve ona ben cevap verdikçe o başka başka sorular bulmaya başlıyor. İnsanlar niye var dedi mesela, bana oturdu. Yani <laughs> gerçekten ben de hiç onu düşünmemişim. Biz niye varız? Bazen cevabını hiç bilmediğim sorularla karşılaşıyorum. Bazen kızıma anlatmak için önce kendime öğrenmek zorunda kalıyorum. Ve fark ettim ki her cevabın ardından yeni bir soru geliyor. Tıpkı bilimin kendisi gibi. Her cevap yeni bir soru yaratıyordu. Ve bu döngü de aslında hayatın ta kendisi. Böyle sonsuz bir döngünün içerisindeyiz. Bir mücadele ve sonsuz mücadele. Yani doğduğumuz andan başlayan bir mücadeleden bahsediyorum. Hatta bir spermin yumurtaya ulaşmak için verdiği yarış bile bir mücadele. Sonra doğduğumuzda o minicik bedenimizle hayata tutunma çabamız, ilk adımlar, ilk düşüşler, ilk sorular hep bir mücadele, hayatta kalma, anlam bulma çabası. Peki bu mücadele nerede başlıyor tam olarak? Sadece düştüğümüzde mi? Yoksa sadece zora sıkıştığımızda mı? Aslında bu mücadele ilk nefesle başlıyor. Ve belki de bizim hücrelerimizde, genlerimizde, hafızamızda çok daha önceden kodlanmış bir şey. İşte burada bilimin kendisi devreye giriyor. Birkaç araştırma da bazı genlerin bizim mücadele yeteneğimizi etkilediğini göstermiş. Sonuçta evrimsel olarak her canlının amacı hayatta kalmak ve üretmek olduğu için tehlikeye karşı uyanıklık, çaba gösterme, yılmadan devam etme gibi özellikler nesiller boyunca aktarılmış özelliklermiş. Mesela dopamin reseptör D4 diye bir gen bizi yenilik aramaya, risk almaya yönlendiriyor. Brain Derived Neurotrophic Factor adında başka bir gen ise beynimizi öğrenmeye, dayanıklılığa hazırlıyor. Ama bunlar asla tek başına yeterli değil. Çünkü epigenetik denilen bir mekanizma var ve o devreye giriyor. Bu hayatımızda yaşadığımız her şeyin genlerimiz üzerinde bir iz bırakmasını sağlıyor. Yani doğduğumuzda taşıdığımız genetik paket her ne olursa olsun yaşadıklarımız, deneyimlediklerimiz o genlerin nasıl çalışacağını belirliyormuş. Hatta bazı araştırmalar şunu göstermiş. Bu mücadele genleri anne karnında bile aktif oluyor. Yani annenin hamilelikte yaşadığı her şey, stres, kaygı, gösterdiği cesaret veya dayanıklılık bile epigenetik düzeyde bebeğe aktarılabiliyor.
Yani bir annenin mücadele azmi, kararlılığı, pes etmeyişi bir şekilde çocuğun psikolojisine, davranışına ve hayata bakışına taşınabiliyormuş. Yani kısaca söylemek gerekirse doğduğun ev kaderindir. İşte bu yüzden de ben diyorum ki mücadele bazen sadece bir tercih değil, bu bir miras. Ve bu mirası biz anneler her gün attığımız adımlarla, verdiğimiz kararlarla, vazgeçmeyişimizle sessizce inşa ediyoruz. Belki cesaret doğuştan gelen bir özellik değil. Belki cesaret annenin rahminde hissettirdiği bir sıcaklık, bir güven, bir devam et duygusudur. Belki de hepimiz doğduğumuz anda annelerimizin içindeki o mücadeleden bir iz taşıyoruz. O taşıdığımız izi ilk başlarda insan fark edemiyor, farkına varamıyor. Ama bir an geliyor ve bu mücadele küçük bir insanın anne ben nereden geldim sorusuyla başlıyor. İşte o andan itibaren biz hem ona hem kendimize yeniden hayatı anlatmaya başlıyoruz. Az önce de dediğim gibi ben çocukluğumda bu kadar meraklı mıydım diyorum da belki hatırlamıyorum. Geçen bölümde bahsettiğim gibi anne beyninin sıfırlanması, değişmesi, belki beynim bunu bana bilerek unutturuyor. Ben bunu bilemem. Belki ben çocuğuma güzel bir anne olabilmem için, ona hayatı güzel bir şekilde anlatabilmem için kendim anlamam lazım ki, kendim anlamam için de o zamanlar onun yaşındaki sorduğum soruları yeniden sorabilmem için unutuyorum. Hiçbir bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Buna da bir bakmam lazım. Belki bir bilimsel açıklaması vardır bunun detaylı bir şekilde. Tabii ki de anneme, babama, babaanneme sorduğum soruların bazılarını hatırlıyorum. Ama anne olduktan sonra insan kendi evladıyla beraber yeni bir şey öğrenmesi çok başka bir hissiyat. Hani annelerimiz derler ya hep, anneyi anne olunca anlarsın. Sen beni şu an ne desem de anlayamazsın. Yarın bir gün büyüyeceksin, kendi çocuğun olacak, o zaman anlarsın. İşte ben şu an anlıyorum. Annemin tam olarak ne demek istediğini anlıyorum. Bu sonsuz bir döngünün içerisinde bulunduğum O hissiyatı anlıyorum. Onun bana aktardıkları, benim çocuğuma aktardıklarım. Son asla sonsuzluğu anlayamaz derler ya. Evet, sonsuzluğu tam olarak anlamıyorum. Ama nesilden nesile aktarılan o değerler, nasihatlar, sevgi, bunlar bir sonsuzluk döngüsünün içerisinde bir parça ve ben o sonsuzluk döngüsünün içindeki konumumu biliyorum. Interstellar filminde de diyor ya, sevgi zamanı ve mesafeyi aşabilen tek şey. Ben bendeki sevginin nesilden nesile aktarılacağını, babaannem, anneannem, annem, bu sonsuzluk aslında tam olarak bu bence. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama siz ne anlıyorsunuz yani son asla sonsuzluğu anlayamaz. Basit bir cümle gibi gelse de çok derin manalar yatıyor. Ben kelimelere dökemiyorum şu an anlamını. Anlatmak istediğim şeyleri daha doğrusu. Ama çok net bir şekilde anladığım bir şey var. Annemi anne olduktan sonra çok iyi anlıyorum şu an. Ama kendime de hep soruyorum. Çocuğuma ben mi hayatı öğretiyorum yoksa o mu bana? Kesinlikle o bana öğretiyor. Ben soru sorarken bile cevabım hazır. Çünkü her çocuk hayatın en eski sorusunu yeniden soruyor. Ve her anne cevabını ararken hem çocuğunu hem kendini büyütüyor. Henüz anne değilseniz bile hayata bir çocuk gibi bakmayı ve sormayı deneyin. Çünkü hayat sorularla başlıyor ve mücadele sorularla yol alıyor. Başladığımız mücadeleye kaldığımız yerden devam etmek için bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Because you were mine. Because you were mine. One day next to me.